Evet.
Şaban amcamıza vitamin topu uygulaması yapacağız.
Topumuzu ağızdan.
Evet. 3 aydan 8 ay arasında etkili. İğne vurmamıza gerek kalmıyor. Gelişim sağlıyor. Hepsi bu kadar.
Hadi geçmiş olsun.
İğnesini yapacağım. Burnunu üzerine.
Boyun iğnemizi de vurduk.
Sen bunlarda farkı göreceksin Şaban amca. Bana şuna da at, ineklere de at diyeceksin. İneklere de attım. Bak ben sana genelde ahırda bir tanesini atıyorum. Geri kalanını sen istiyorsun.
Tamam.
Ben 2 seneden beri bunu yapıyorum. Güzel sonuç alıyorum. Buzağlarımıza da birer tane atarsın.
Şunu attıydım şu küçüğe. Beyaz attıydım.
Bugünkü ikinci tanımız gebelik kontrolü hayvanımız, hekimimiz. Evet, cihazı yerleştirdik. Şimdi görüntüyü alacağız. <clears throat>
Kornalarımız simetrik bir yapıda. Boş. Hayvanımız boş.
Hayvanımız boş.
Kısır değil mi?
Kısır. Başka şüphelendiğin varsa bakalım.
Bu hayvanımız da boş çıktı.
Bunlar yeni kuzular.
Tamam. Öyle.